Evet arkadaşlar, bugün size Among Us'ta bütün petleri nasıl alınır, nasıl yapı alıp kullanılabilir, bütün petler, bütün kıyafetler, bütün şapkalar. beş Playru Among Us Among Us hile yazıyoruz. Daha doğrusu Tecbix Among Us indir yazıyoruz. Sonra ilk baştaki şeye tıklıyoruz. Doğru. Ondan sonra Among Us çıkıyor burada, hemen iki tanesinin altında tıklıyorsunuz. Ondan sonra alta geliyorsunuz. Download now diyor. Tıklıyorsunuz Download now'a. Nova. Burada orijinal seçmeyeceksiniz. Burada buraya tıklıyorsunuz. Ha, buraya değil. Orijinali tıklıyorsunuz. Nerede lan şu? Bu altmış üç gigabayt, altmış bir gigabayt. Tamı tamına üçüncüsüne tıklıyorsunuz. Orijinal yaptığında elli sekiz megabayt diyor. Buna tıklayıp indiriyorsunuz. Olmazsa bunu beş Play Ru'dan da yapabiliriz. Bunda olmuyor herhalde. beş Play nokta ru Among Us Among Us yazıyoruz. İlk çıkana tıklıyoruz. Burada yazıları okumayacağım. Ondan sonra alta geliyorsunuz, geliyorsunuz. Burada bir indir butonu var yeşil. Buna tıklıyorsunuz. Sonra burada şey var. Buna tıklıyorsunuz. Sonra burada saniye sayıyor. altı, beş, dört. Bekleyin sıfıra kadar. Sıfır oldu. İndire basıyorsunuz. Reklam çıkıyor. Dur, reklam çık. Ne diyorum ben ya? Reklam çıkıyor. O reklamdan çıktığınızda siz size karşı indiriliyor gözükecek. Burada loading, yani indiriliyor. Ve ben önceden indirdim arkadaşlar. Hemen Among Us'a girelim. Oynayalım biraz. Ama imposter olamıyorsunuz maalesef. Sadece deneme, deneme şeyinde botlarla oluyor. Imposter olabiliyorsunuz.
Oğlum biri o girmiş ismini K F C yapmış lan. Hemen K F C, K F C'yi sevmiyorum oğlum. Şaka lan şaka gibi. Hemen girdim arkadaş. Girelim. İmpostor olamıyoruz bu arada hiç. sekiz impostorlu olsa da giremiyoruz. Bak girdim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Skinlerin hepsi burada. Şapkaların hepsi burada. Petlerin hepsi burada yani. Bir hile gibi yani. Hemen ben üstümdeki skin'i beyaz yapayım. Peti bu yapayım. Şapkamı bunu takayım. Rengimi mavi yapayım. Ya da kafamı bunu takacağım ya. Kıyafet olarak da bunu giyeceğim. Yanıma da çocuk alacağım. Tamam. Oldu. İmpirate yazmış lan. Imposter gelebiliyor ama bir imposter olamıyoruz diye biliyorum ben. Tamam, ben çocuk peti alayım. Pet, çocuk pet olmuş lan. Çocuğu pet yapmışlar. Yazıklar olsun size. Vatan hainleri. Vatan haini. Hemen çıkalım polis haritasını. Bu Morak haritasını görelim. Morak. İlk niyacı yerleşeceğim. Yerleşeceğim ben. Sen misin acım sen iyi ki niyacı. Yerleşeceğim. Yerleşeceğim. Yerleşeceğim ben. Sizler iyi ki niyacı. Lan nereye girdi it? İlk niyacı yerleşeceğim, yerleşeceğim ben. Sen misin acım sen iyi ki niyacı. Hangi kostümü alsam ya? Doktor olacağım ben, doktor. Ya da şunu takayım. Skin diyelim. Tam böyle oldu işte. Çıkalım başka bir mod takıma girelim. Bunda da biraz kullanılmıyordu. Spider-Man. Spider, Spider-Man.
Ben polis. İşimin başındayım. Ve çocuğun da var. <laughs> Şaka şaka polis değilim. Color renk. Turuncu gireyim. Turuncu turuncu çocuklarım var. Turuncu yaratmış Allah. <laughs> Çok saçma. Ke dediğim gibi impostor olamıyorsunuz arkadaşlar. Hep kremet geliyor. Tek bizde kostüm skin var. Hile kullanan hile kullanıyoruz ya. Hile denk gelirse anca böyle. Tamam. Spiderman katil değil. Lan yukarı gitti biri. Hayır hayır, beni de alın, beni de alın. Kill çıkabilir orada. Orada kill çıkabilir, orada kill çıkabilir, orada kill çıkabilir. Çabuk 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 çabuk. Kill çıktı ama ben öldüm. Kill çıktı ama ben öldüm ya. Naruto. Selam, ben ben hi. Selam, ben hileyim, paralı eşyaları ücretsiz alabiliyorum yazdım. Gelmeyeceğine eminiz zaten. Imposter gelemiyor arkadaşlar maalesef. Ne geliyor mu? Geliyor, geliyormuş arkadaşlar. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Geliyormuş. Buradan bir kill çıkartır mıyım? Elektrikleri kes. <laughs> Yerleştir. İki Allah. <laughs> Ağrıyor. Sadece nadir denk geliyormuş. Impostor olma hilesi kullanamıyorum maalesef. Tek paralı şeyleri bedava alabiliyorum arkadaşlar.
Crewmate'iz. Siyah katilmiş, bize report etti ya. Öldür. Report etti, kesin adam geliyordu çünkü.
Sana şey yapıyorum, tost yapıyorum.
Okey yap. Yine olduk arkadaşlar. Hemen elektrikleri yapmaya gidelim. Hadi git, ne olur git, ne olur git. O beraber kaldık, yes. Beraber kaldık arkadaşlar. Hemen.
Dark Green killedi. Dark Green killedi. Arkadaşlar görüşürüz. Bu videomuz bu kadardı.